Ordu'yu geziyor. İlk başta çok enerjik başladık. Boztepe falan aşağı indik, şehir merkezi.
Birkaç ay önce bir gelme durumunuz var. O panorama, buranın adı panorama taktik. Resmi panoramik.
Panoramik olsun diye.
Evet.
Eski Ordu'nun fotoğrafları.
Ordu resmi. Ordu fotoğrafının Arapları.
Ordu fotoğrafları.
Biraz temizliyor. Selden sonra bir şey yaptık. İşte şu yerler seksek oynayacaklar, şeyler, dama mama. Şurada da tiyatro, mayatro falan şey yapılacak. Gençler seyretler kendilerine göre oynasınlar.
Burası Ordu'nun Ortaköy'ü olacak.
Ve
Sinema gösterisi de olur burada.
olacak tabii tabii. Sinema, tiyatro hepsi olacak. Burası havuz da. Havuz çekirdekten yapıyor. Bakalım o. Burada işte değişik ganodan alıyoruz, belediye'den alıyoruz.
Fındık ezmesi.
Evet.
Yani %30 fındık.
Evet, geri kalan.
Hiç kimse.
Bizim çikolatalarımız 6 aya kadar dayanıklı oluyor.
Çok iyi.
Aha, evet. Ama doğru ısıda beklerse. Çünkü hiçbir şekilde katkı maddesi yok.
Onun için sordum.
Evet.
Sonra bu ikinci parçayı yaptık. Bunu üzerine renk çizgiler, çubuklar oluşturuyor. Sürekli soğuduğu anda çatlıyor.
Eldiveni nereden almış?
Evet. Arada sen know-how'larını gösterme.
Bunun yolu biraz uzun efendim. Ben vereceğim arkadaşlara, sizi gezdireceğim ben de.
Evet, tamam.
Gövdenin sıcaklığını yaklaşık burası tabii. Yani 900.000 derece civarında hala burası.
Ne zaman soğuyacak?
Bu efendim şimdi yavaş yavaş soğumaya başlıyor. İlk çok ciddi.
Şu da bence
O da çok ciddi bir teknik, evet. O da buranın en
nadide eserlerinden.
iddialı, evet, parçalarından bir tanesi. Yani bunun haricindeki konsept orada görmüş olduğunuz heykeller. Hızlıca paketleyip onu yükleyin, aynen.
Ordu'yu ilk kez görüyorum. Çok beğendim. Doğası, tabiatı, kendini korumuş olması çok hoşumuza gitti. Çok beğendik. Çok güzel bir şehir. Karadeniz'in en güzel şehri diyebilirim. Diğer şehirlerini de gördük. Özellikle Şehrin kültürel hayatı, sosyal hayatı çok etkileyici. Doğası çok etkileyici. Ben Hilmi Bey'i çok eskiden tanırım, yani ta bakanlık öncesinden. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bürokratken tanışmıştık. Burada yeniden görüşmüş olduk. Yaptıklarını anlattı, gezdik, gördük. Müthiş şeyler katmış. Çok estetik bir bakış açısıyla şehre yaklaşmış. Büyük katma değer kazandırdığını düşünüyorum. Önemli bir kazanım olmuş Ordu için, öyle görüyorum.
Karadeniz'i defalarca geldim. Çok iyi bildiğim bir bölge. Ordu'ya da birkaç kere geldim ve her seferinde Ordu'yu daha iyi buluyorum. Ordu'nun korunmuş bir şehir olduğunu her zaman söylüyorum. Ve tarımın dışında turizmle de büyümesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her türlü potansiyel var. Ordu'nun Türkiye'ye çok mesajı olduğunu olacağını düşünüyorum. En son geldiğimden bu yana Ordu'yu çok daha gelişmiş gördüm ve buldum.
Ordu'ya birkaç kere geldim. Ordu sadece Karadeniz sahil şeridinde değil, bence Türkiye için çok farklı bir aurası olan bir şehir. Yani ben buraya ilk geldiğimde de kendimi çok yakın hissettim. Çok sıcak. Sadece doğası, doğal güzellikleri değil, insanları da öyle. Sadece kendi ülkemizde değil, baya baya yani yurt dışında söz sahibi olacak değerleri var Ordu'nun. <laughs> Hilmi Başkanımız gerçekten o kadar güzel ağırladı ki bizi, sağ olsun. Benim için en önemli şey insanların yüzünün gülüyor olması. <laughs> Bunu gördüm ben Ordu'da. Bir kere herkes mutlu. Dün akşam tekneyle çıktık. Yapılan belediye tesislerini yukarıda gezdik. Hepsi çok pırıl pırıl, çok medeni ve rahat bir şekilde insanların vakit geçireceği yerler.
Ordu'ya ilk kez geldim. Ama tüm samimiyetimle söylüyorum, gerçekten büyük bir keyifle ayrılacağım. Hatta işte eşim ve çocukları alıp gelme planları falan yaptım dün. Eşimi aradım. Son derece keyifli vakit geçirdik. Bir kentin modernitesinin kadınlara bağlı olduğunu düşünüyorum. Dün akşam ben kentte Sayın Bakan'la beraber gezerken şunu fark ettim. Kent çok özgür bir kent. Yani kadınların sokaklarda rahatça yürüdüğü, gezdiği, kahve içtiği, sohbet ettiği, bisiklete bindiği, sosyal imkanlardan faydalandığı bir kent, modern bir kenttir. Bence Sayın Bakan'ın kattığı en güzel şey bu olmuş kente. Çok huzurlu bir yer burası gördüğüm kadarıyla ve insanlar da bu yüzden son derece mutlu. Bence bu çok büyük bir ayrıcalık. Yapılaşma anlamında gayet iyi şeyler yapılmış. Şu anda olduğumuz bu röportajı yaptığımız park, gördüğüm kadarıyla daha önce burada bir gökdelen yapılmaya çalışılmış falan bir felaket ki Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi yani dikey yapılaşma ülkenin önündeki en kötü belediyecilik anlamında en kötü işlerden bir tanesi. Şimdi burada Sayın Bakanımız burayı yıkıp bir park haline getirmiş ve halka açmış. Bundan daha güzel bir şey olmaz. Dilerim diğer belediyelere de örnek olması temennisiyle diyeyim.
Valla 7-8 yıl önce gelmiştim. Daha önce, yani bu ikinci gelişim.
Özellikle içini bayağı farklı gördüm. Çok daha hareketliydi. Dün cuma akşamıydı dolaştık. Çok hoşuma gitti. Yani sokaklar cıvıl cıvıldı. Biraz yürüme imkanı da bulduk. Çok beğendim. Zaten hani bana göre Ordu Karadeniz'in en güzel, denizli en barışık şehri. Yani gördüğüm şehirler içinde. Sayın Bakan'la bol bol sohbet imkanı bulduk. Kendisi zaten hani çok ağırlığı olan biri ve o kendini burada hissettirmiş. Çehresinin çok değiştiğini gördüğüm kadarıyla söyleyebilirim.